Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün Fransızcanın DELF A2 seviyesine girmeden önce neler öğrenmiş olmanız gerektiğini bu videomuz boyunca öğreneceksiniz. Videonun sonuna kadar izlerseniz, mesela varsayalım ki bir hafta sonra, bir ay sonra veya yarın DELF A2 seviyesine gireceğiniz zaman o sınava hazırlık sürecinde neleri doğru çalıştınız, neleri daha çalışmadınız hepsini öğreneceksiniz. Bir checklist gibi bir şey olacak bu video. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu videodan hemen bir önceki yaptığımız videoda Fransızca A1 seviye DELF sınavına girmeden önce öğrenmeniz gereken şeyleri sizlerle paylaşmıştık. Bu videodaki paylaşacaklarımız onlara ek olacaklar. Yani varsayalım ki A2 seviye DELF sınavına gireceksiniz. Burada A1 seviyesine girmeden önce öğrendikleriniz artı bugün öğrenecekleriniz olarak sayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sonuçta A2 seviyesindeyseniz bu demek oluyor ki siz zaten A1 seviyesinde olan her şeyi öğrenmişsinizdir. Yani A1 seviye konuları artı bugünkü konular olarak bunları görebilirsiniz. Bu videoyu neden yaptım sizlere? Siz sevgili öğrencilerim, eğitimlerimize katılan bugünün itibariyle 7000'den fazla öğrencimiz var. Ve siz sevgili Instagram'daki takipçilerim benden bu videoyu yapmamı istediğiniz için bu videoyu size hazırladım arkadaşlar. Hadi başlayalım. A2 seviye DELF sınavına girmeden önce öğrenmiş olmanız gerekenler. Burada az sonra bahsedeceğimiz konular bir önceki videoda yaptığımız A1 seviye DELF sınavına girmeden önce öğrenilmesi gerekenlere ek olarak öğrenilmesi gerekenlerdir arkadaşlar. Öncelikle bunu size hatırlatmak isterim. Yalnız sadece bunları bilmeniz yetmez. A1 seviyesini de bilmeniz gerekiyor. Peki neymiş bu konular? Tek tek bakalım. Şunu da bilmenizi istiyorum. A1 seviyesinde Fransızcanın temellerini öğrenirken A2 seviyesine geldiğimiz zaman bunların üzerine koyaraktan Fransızcanın artık geçmiş zaman ve gelecek zamanlarını öğrenmeniz gerekiyor. A2 seviyesinde ağırlık verilen şeyler zamanlardır. Zamanlarla başlayalım biz de. Passé composé. Neymiş bu passé composé? Normal geçmiş zamanın kullanım şekli ve avoir, être yardımcı fiilleriyle çekimlenen fiillerin anlaşılması gereklidir. Fransızca'da şöyle bir örnek verelim. Geldim, derken être yardımcı fiilini kullanırız. İzledim derken avoir yardımcı fiilini kullanırız. İşte bu fiillerin farkının ne olduğunu, bu passé composé'de cümle kurarken fiil çekimlerinin nasıl olacağını, bunları tamamen öğrenmiş olmanız gerekiyor. İkincisi imparfait olacak. Geliyordum, öğreniyordum tarzında cümleler kurmak için kullanılan zamandır. Çekimlerinin ve kullanım şekillerinin öğrenilmesi gerekir. Imparfait'i passé composé'den önce öğrenmeyin arkadaşlar. Sizlere verdiğim bu metot sayesinde sırasıyla hangi zamanları sizlere gösteriyorsam zamanları benim gösterdiğim şekilde öğrenmeniz daha iyi olacaktır size. Zaten eğitimimizdeyseniz bunları böyle not almanıza vesaire gerek yok. Eğitimimizdeki dersler sıralı bir şekilde olduğu için sizler bir dersi bitirip öbür derse geçtiğiniz zaman zaten Fransızcayı seviye seviye öğrenmiş oluyorsunuz. Plus-que-parfait geçmiş zamanında geçmişi olarak adlandırılabilir. Bunun tam olarak Türkçesini yok yani ben ya da ben bilmiyorum ama Türkçe anlamı tabii ki de var arkadaşlar. Fransızcanın %90 kuralları olduğu gibi plus-que-parfait'de bu %90 Fransızca ile Türkçe kurallarının aynı olması kategorisine giriyor. Gelmiştim, öğrenmiştim anlamına gelen ifadeleri kullanmak için bu zamandan yararlanırız. Passé composé geldim, plus-que-parfait gelmiştim. Passé composé öğrendim, plus-que-parfait öğrenmiştim anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz. Passé récent. Neymiş bu passé récent? Yakın geçmiş zaman olarak bilinir. Az önce olmuş bitmiş olaylardan bahsederken bunu kullanırız. Passé récent kullanırken yardımcı fiilimiz venir fiili olacak ki o yüzden ben buraya sizin için venir fiilinin çekimlerinin bu zamanda öğrenilmesi gereklidir yazdım. Devam edelim. Futur simple, artık gelecek zamana geçiyoruz. Geçmiş zaman bitti. A2 seviyesinde geçmiş zaman olarak bunları öğrenmeniz yeterli. Gelecek zamanını öğreneceksiniz. Futur simple klasik gelecek zaman olarak tanımlanabilir. Türkçemizde bildiğimiz geleceğim, öğreneceğim gibi cümleleri kullanırken, ifadeleri yaparken Fransızca'da futur simple öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Futur proche neymiş? İsminden de anlaşılacağı gibi yakın gelecek zaman. Az sonra olabilecek, bu akşam olabilecek, yarın olabilecek veya Yakın gelecek zaman dediğimize bakmayın. Çok ilerleyen zamanlarda eğer ki cümle içerisinde bir belli tarih veriyorsak, mesela şöyle diyelim 5 Kasım 2025 tarihi diyorsak burada futur proche kullanabiliriz arkadaşlar. Yani hem yakın gelecek zaman hem de tarihi belli gelecek zamanlarda bunu kullanırız. Bunun yardımcı fiili de aller fiilidir. Sonrasında futur antérieur anlayacaksınız, çalışacaksınız. Gelecek zamanda olacak ve bitecek şeylerden bahsedilirken kullanılır. Örnek verelim. Gelmiş olacağım veya öğrenmiş olacağım gibi. Bunları kullanırken futur antérieur tam olarak ne anlama geliyor? Bunları öğreneceksiniz. Sonrasında zamanlar bittikten sonra bu da gelecek zamanda öğrenmeniz gerekenlerdi. Yani geçmiş zamanda toplam 4 tane şeyi öğreneceksiniz. Gelecek zamanda da 3 tane öğreneceksiniz. Bu arada hani bu anlattıklarım sadece DELF sınavı için geçerli arkadaşlar. Başka sınavlara girecekseniz bunlara ek olarak konular eklenilebilir veya çıkarılabilir. Aynı şekilde Fransa'da yaşayacaksanız ve Fransızca öğrenmeniz gerekiyorsa tabii ki de öğrenmeniz gereken kurallar sadece bunlar değil arkadaşlar. Çok fazla kural var. Devam edelim. Les pronoms personnels. Neymiş bu les pronoms personnels? Me, te, lui, le, la, les, eux, nous, vous, leur kelimelerin cümlelerde kullanılmalarının öğrenilmesi. Bu kelimeler çok önemli. Bana, sana, seni, ona, onlara anlamı katıyor bunlar cümleleri arkadaşlar. Bunları öğrenmeniz çok önemli. Ne zaman lui kullanacaksınız, ne zaman le kullanacaksınız. Ne zaman te kullanacaksınız, ne zaman vous kullanacaksınız. Bunları iyice anlamış olmanız gerekiyor. Sonrasında ise belki de A2 seviyesinin en zorlayan konusu en ve i konusunu öğreneceksiniz. Neymiş bu en ve i? En ve i kısaltmadır. Bunları cümlelerde doğru şekilde kullanımlarının öğrenilmesi gereklidir. Bunlar kısaltma arkadaşlar. Hangi zamanlarda en, hangi durumlarda i kullanılması gerektiğini kesinlikle öğrenmelisiniz ve bunları sınav boyunca karşınıza çıkacak olan kompozisyon bölümünde ne kadar fazla kullanırsanız o kadar yüksek puan alacaksınızdır. Çünkü sınavınızı kontrol edecek olan kişi bunları doğru kullanırsanız sizin gerçekten A2 seviyesinde olduğunuza ikna olacaktır.
Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah A2 seviyesini geçeceğiniz zaman sınavını bu video aklınıza gelir. Videoyu bir checklist olarak kendinize tanımlayıp burada tabii ki de eğitime katılmayan öğrencilerim veya takipçilerim için söylüyorum bunu. Eğitime katıldıysanız gerek yok. Bir liste hazırlayıp kendinize neyi biliyorum, neyi bilmiyorum, Uluhan Hoca neyi söyledi ki benim yapmam lazım. Bunları yaptıktan sonra sınava girerseniz emin olun arkadaşlar bu A2 seviye DELF sınavından yüksek puanlar alırsınız. Eğitimlerimize katılan ve bu DELF sınavlarına giren öğrencilerimizin tümü sınavlardan başarıyla geçtiler. Umarım sizler de bu sınavlardan alnınızın teriyle, alnınızın akıyla geçersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda B1 seviye DELF sınavı için neler öğrenmeniz gerekli bunları hazırlayacağım sizlere. Instagram sayfamda, açıklamalar bölümündeki WhatsApp numaramda veya ne bileyim eğitimlerimizde, canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.